Evet çocuklar. Merhaba çocuklar. Ee, biz okuldayken söz sanatları konusundan kişileştirme sanatını işlemiştik. İki tane söz sanatımız vardı bizim. Biri kişileştirmeydi ve biz onu okullar açıkken işlemiştik. Ee, kişileştirme söz sanatında da insana ait özellikleri insan dışı varlıklara aktarıyorduk. Ve o insan dışı varlıkları kişileştiriyorduk. Defterlerinize bakarsanız hatırlayacaksınızdır. Şimdi bir diğer özelliğimiz, yani bir diğer söz sanatımız da benzetme söz sanatı. Şimdi benzetme dediğimiz söz sanatı bakalım nasıl yapılıyormuş. Anlatıma güç katmak için, yani anlatımı kuvvetlendirmek için, daha kuvvetli bir anlam verebilmek adına yapıyormuşuz biz bunu. İki varlık ya da kavramdan güçlü olanın özelliklerini zayıf olana aktarıyoruz. Güçlü olanın özelliklerini zayıf olana aktarıyoruz. Nasıl yani? Örnek olarak adam aslan gibi güçlüydü. Bu arada bunları defterinize yazıyorsunuz arkadaşlar. Biz bu konuyu e, E B A canlı derste işledik geçen hafta ama e, E B A canlı derse hepiniz katılım sağlayamıyorsunuz bir şekilde. Buradan dinleyenler ve yazamayanlar, sonradan derse gelenler, o gün derse gelmeyenler lütfen bunları defterine yazsınlar. Ben bununla ilgili alıştırma gönderdim, yine göndereceğim, merak etmeyin. Hem de kişileştirme ve benzetme söz sanatı karışık bir şekilde göndereceğim yine. Bunlarla ilgili konularımızı da oturtacağız. Şimdi e, devam edelim. Adam aslan gibi güçlüydü örneğinde. Şimdi ben iki tane varlık var. İki varlığı ben birbirine benzeteceğim. Benim bu varlıklarımdan biri adam, bir diğer varlığım aslan. Şimdi ben bu iki varlığı birbirine benzetiyorum. Nasıl benzetiyorum? Zayıf olanın özelliğini, güçlü olanın özelliğini zayıf olana aktarıyorum. Nasıl yani? Bunların ikisinin özelliği ne ki? Bak şimdi adam aslan gibi güçlüydü diyor. Bunların ikisinin ortak bir özelliği olması lazım ki ben ikisinin ortak özellikleriyle ikisini birbirine benzetirim. Ortak bir şeyleri olmazsa bir benzerlikleri de olmaz. Bunların ikisinin ortak özelliği neymiş? Güçlü olmaları. Ama hangisi hangisine benzetilmiş peki? Bunu nasıl ayırt edeceğim? İşte burada da şurada yazılan tanım devreye giriyor. Diyor ki bak, güçlü olanın özelliklerinin zayıf olana aktarılmasıdır. Şimdi bakınca, ha evet, ım, dur önce şöyle konuşalım. Bakınca güç aslana ait bir özellik değil midir? Yani burada güç bakımından aslan daha e, güçlü gözükmez mi? Nasıl desem? Güç özelliği bakımından değil, özelliğin aktarımı bakımından. Yani ben adamın, adam da güçlüymüş, aslan da güçlüymüş. Ama ben adamın güçlülüğünü aslana benzetiyorum. Bak aslan gibi güçlüymüş. Adam kendisi güçlü, aslan da güçlü. Biz aslana ne diyoruz hatta? Ormanın kralı değil mi? En güçlü hayvan olarak, ormanın kralı olarak onu ilan etmemiş miyiz biz insanlar? Evet. Biz güçlü olan bir adamı güçlü olan bir hayvana benzetiyoruz. O zaman burada güçlü olmak özelliği Daha kuvvetli olan, bak özelliğimiz bizim ikisinin benzer özellik güçlü olmak. Hangisi ağır basıyor güç bakımından? Demek ki aslan ağır basıyormuş, basıyormuş ki aslanın güçlü olması, adamın güçlü olması daha doğrusu aslanın güçlü olmasına benzetilmiş. Yani aslan daha güçlüymüş burada. Hangisi daha güçlüyse biz ona benzetme yapıyoruz. Şimdi ben mi güçlüyüm, aslan mı? Aslan güçlü. E benim gücümü aslana benzetirler gibi. Ha tam tersi bir benzetme de olabilir. Adam yani aslan adam gibi güçlüydü de, güçlüydü de diyebiliriz. Ama hani burada e, pek bir düşük özellik oluyor. Şimdi ben mi aslan mı? <laughs> Yani ben de çok güzel bir örnek olmadım ama hani güçlü bir adam mı aslan mı? Yine aslan. Aslan yani diyeceksiniz ki hayır öğretmenim işte aslanı yenen insanlar da işte hayvanları alt eden insanlar da var. Var evet haklısınız. Ama biz burada e, güç kıyaslaması yapmıyoruz. Güçlü olma özelliği ağırlık olarak aslana aittir. Bu, bu kadar yani. Şimdi bir notumuz var. Ondan önce şunu söyleyeyim. Şimdi bu tür cümlelerde her verilen özelliği kullanacağız. Şurada bir sürü başlık yazdım ben size. Biraz sığmadı ama şurada bir sürü başlık yazdım ve bu cümleyi biz tek tek açacağız. Tek tek açıklayacağız. Her bir öğesini diyeyim size. Her bir kelimesini. Şimdi iki varlık var dedik. Bunların bir de benzer, ikisinin ortak yönü var dedik. Ama şu kelimeden hiçbir şekilde bahsetmedik. Gibi kelimesi. Ne işe yarıyormuş? Bir bakalım. Benzetmelerde not olarak yazın arkadaşlar bunu. Bu önemli. Benzetmelerde e, şuraya genellikle yazmayı unutmuşum. Bu her zaman kullanılacak, bu ifadeler her zaman kullanılacak diye bir şey yok. Siz buraya genellikle ifadesini ekleyin. Benzetmelerde genellikle gibi, sanki, kadar, benzer, andırmak ve benzeri ifadeler kullanılır. Bakın benzetmelerde genellikle, şuraya genellikle yazın lütfen. Genellikle, genellikle, sonra da tırnağı açın. Gibi, sanki, kadar, benzer, andırmak ve benzeri ifadeler kullanılır. Şimdi bunun kullanılması zorunlu değil. Kullanılmadan da benzetme yapılabilir. Kullanıla, kullanılabiliyor, kullanabiliyoruz yani. Bir sorun yok. Ha, niye kullanıyoruz? Şimdi iki ifade, iki benzer, iki varlık arasındaki benzerliği o ifadeyi sağlamak için kullanıyoruz. Gibi güçlüydü, onun gibi güçlüydü, onun kadar güçlüydü diye bu ifadeyi sağlamak adına yardımcı olan ifadeler. Şimdi peki bu ifadelere biz ne isim veriyoruz? Bunların bir ismi var mı? Evet var.
Gibi, sanki, kadar. Aslında bunlar birer edattır. Ve siz bu kelimelerin isimleri, yani evet gibi kelimesine biz edat diyoruz. Ee, ne bileyim sanki kelimesinin aslında büyük isimde, büyük başlıkta ismi edattır yani. Bunlar edat olarak geçerler. Ve biz burada benzetme anlamı katmak için kullandığımız için bu edatları biz bunlara benzetme edatı diyoruz. Şimdi nasıl kullanıyormuşuz? Biz bir cümleyi nasıl açıklıyormuşuz ona bir bakalım. Yine bir örnek yazın bakalım. Şu cümleyi bir açıklayalım. Şimdi çocuğun dişleri inci gibi beyazdı diyorum. Şimdi ben burada bir benzetme yapmışım. Tamam, güzel. Ama neyle neyi benzetmişim? İki varlık olacak. İki varlığı, iki, var, iki varlık arasında benzetme yapmışım. O iki varlığı bir bulalım. Şimdi çocuğun dişleriyle inci arasında bir benzetme yapmışım. Neden? İncinin özelliği nedir? Beyaz olmasıdır. Çocuğun dişleri nasılmış? Beyazmış. O zaman ben bu iki varlığı birbirine beyazlık yönüyle benzetmişim. Burada da tam olarak bunları açıyoruz işte. Bir bakalım. Şimdi benzeyen ve kendisine benzetilen benim iki varlık, birbirine benzettiğim iki varlık burada açıklanacak. Şimdi bana anlatırken şey sorusu geldi. Öğretmenim ben bu iki, iki, iki ifadeyi nasıl bulacağım? Bunları ben karıştırıyorum. Şimdi nasıl bulacaksınız? Şöyle. Şuradaki tanımda yazdım ya, güçlü olanın özelliklerinin zayıf olana aktarılmasıdır. Şimdi ikisinin özelliği ne? Beyaz olması. Ortak özelliği beyaz. Biz bu yüzden benzetme yapıyoruz. Peki beyazlık daha çok hangisine ait? Yani hangisini biz daha çok beyazlık yönüyle ifade edebiliyoruz? Bunu bulacaksınız. Şimdi inci beyazlık yönüyle daha ağır basan bir varlık dişe göre. Ee, nasıl desem, bir dişle bir inciyi yan yana getirip, evet ikisi de beyazdır. Beyaz, e, ortak özelliği beyazdır ama daha parlak, beyazlık anlamında daha parlak olan inci olacaktır. Beyaz olma özelliği daha ağır onda basacaktır. O zaman ağır olan özellik hangisindeyse o kendisine benzetilen oluyor işte. Beyazlık özelliği hangisinde daha ağır basıyorsa o kendisine benzetilen oluyor. Yani bu özellik hangisine daha ağırsa kendisine benzetilen. Peki diğer varlıkta zaten iki varlık birbirine benziyor. Diğer varlıkta o zaman o ağır olan özellik o varlığın kendisine benzeyen varlık oluyor. Şimdi şöyle bulalım. Zaten biz dedik ki çocuğun diş, çocuğun dişleri ve inci varlıklarını biz birbirine benzeteceğiz. İşte ağır olan beyazlık özelliği ağır olarak incide bulunur. Ama bunu şöyle de sorabilirsiniz. Ben neyin kendisine benzetiyorum diye de sorabilirsiniz. Önce şunu bulabilirsiniz, yani ağır olanı bulabilirsiniz. Ben neyin kendisine benzetiyorum?
İncinin kendisine benzetiyorum. İnci gibi beyazdı diyorum bak farkındaysan. İncinin kendisine benzetiyorum. Kendisine benzetilen varlık benim incim. Peki ben incinin kendisine neyi benzetiyorum? Benzeyen varlık ne? İnciye benzeyen varlık ne? İnciye benzeyen varlık çocuğun dişleri. Peki ben bu cümlede benzetme edatını, hangi benzetme edatını kullanmışım? Bak biz burada bir sürü edat yazdık değil mi? Bu ifadeler her zaman olmasa da genellikle kullanılır dedik. Gibi edatını kullanmışım. O zaman benzetme edatı olarak gibiyi kullanacağım. Peki bana diyor ki benzetme yönü. Nasıl yani? Şöyle yani bu iki varlık hangi yönden ortak da birbirine benziyor? Hangi ortak yönleri birbirine benziyor? Ne ortaklıkları var? Ben niye ikisini benzetmişim birbirine? E ikisi de ne dedik? Beyazdı dedik. O zaman bu iki varlık da beyaz olması yönüyle birbirlerine benziyorlar. O zaman siz de buraya beyazlık yönüyle birbirine benziyorlar yazacaksınız. Bu konu bu kadar ama ben burada bitirmeyeceğim. Bir iki tane daha aynı bu şekilde örnek yapmak istiyorum. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Biraz e, ben tahtayı temizleyeyim. Ondan sonra devam edeceğiz. Ben böyle şıp deyince geleceğiz. Şimdi iki tane yeni bir örnek göstermek istiyorum size. Bu iki gö- göstermiş olduğum bu iki yeni örnek sonrasında biraz daha kafanızda oturacağına inanıyorum. Yine bu örnekleri de lütfen defterinize yazın. Şimdi birinci örneğimiz şu. Diyor ki Türkçe kitabım tuğla gibi kalındı. Şimdi iki tane varlık var. Bu iki varlık birbirine bir şekilde benziyor. Bir bakalım. Şimdi Türkçe kitabım bir varlık, tuğla bir diğer varlık. Ben bu iki varlık arasında bir yön bulmuşum, ortak bir yön. Bu yönlerden bu iki varlığı benzetiyorum. İyi güzel. Ee, hangi yönden benzetiyorum? Bu her iki varlık da kalınmış bakın. Her iki varlığın da özelliği kalın olmasıymış. Peki ben şimdi bu cümleyi bu şekilde açmaya kalktığımda, incelemeye kalktığımda benzeyen ve kendisine benzetilen Türkçe kitabı ve tuğla varlıkları arasında olacak. Evet, bu iki varlık birbirine benziyor ama hangisi hangisi? Şimdi ben e, neyi neyin kendisine benzetiyorum? Yani şöyle soralım. Kalınlık hangi varlık üzerine daha güçlü, hangi varlık üzerinde daha ağır, daha baskın? Tuğla üzerinde daha baskın. Niye derseniz e, ben Türkçe kitabımı kalın buluyorum. Tuğlayı da kalın buluyorum. Ama ikisini yan yana getirin. Bir Türkçe kitabı tuğla kadar kalın olabilecek mi? Tuğla mesela bu kadar kalınlıkta olsa Türkçe kitabı o kadar kalınlıkta olabilir mi? Hayır. İkisini yan yana getirdiğinizde kalınlık özelliği hangisinde ağır basıyor? Hangisinde daha fazla? Onu bulmanız gerekiyor. Bir özellik, ortak olan özellik hangisinde daha fazlaysa o fazla olan varlık kendisine benzetilen varlık oluyor. Ben zaten Bir varlığı başka bir varlığın özelliğine benzetiyorum. Güçlü olması lazım ki o varlık onu özelliğine benzeteyim. Yani kalınlık bunda gerçekten aman aman bir kalın olması lazım ki tuğlalar da gerçekten kalındır. Hani ince tuğla diye bir şey yoktur. Tuğlalar kalındırlar. Kalın varlıklardır. Ve siz kalın bir varlık, kalın bir varlığa başka bir varlığı benzetirseniz bu varlığın kendisine benzetmiş olursunuz. Bak, kalın bir varlık olan tuğlayı başka bir varlığa benzetirseniz, bak Türkçe kitabını tuğlanın kendisine benzetiyorum ben. Türkçe kitabım da kalınmış o zaman. Ama tuğla daha kalın. Öyle düşünün. O zaman neyin kendisine benzetiyorum ben? Tuğlanın kendisine benzetiyorum. Tuğla gibi diyorum bakın. Tuğlanın kendisine benzetiyorum. Peki tuğlanın kendisine neyi benzetiyorum? Türkçe kitabımın kendisini, Türkçe kitabımı benzetiyorum. Şimdi bunu şöyle de sorabilirsiniz. Şimdi kendisine benzetilen diyor ya. Mesela Türkçe kitabımın kendisine neyi benzetiyorum? Var mı bir cevabı? Yok. Peki tuğlanın kendisine neyi benzetiyorum? Türkçe kitabımı benzetiyorum. Hani bu soruyu sorarak da bulabilirsiniz. Hani hangi özellik hangisine daha ağır basıyor? Kafanıza tam oturmadıysa soruyu sorun. Önce kendisine benzetileni bulun ve soruyu sorun. Deyin ki işte iki varlık var zaten. Her iki varlığa da soruyu sor. De ki Türkçe kitabımın kendisine benzetilen ne? Ben Türkçe kitabının kendisine neyi benzetiyorum? Var mı? Tuğlayı mı benzetiyorum? Hayır. Ben tuğlanın kendisine neyi benzetiyorum? Türkçe kitabını. Çünkü Türkçe kitabı kalın bir varlıkmış ama tuğla daha kalın bir varlık. Peki ben bu iki varlık arasında hangi benzetme edatını kullanmışım? Gibi benzetme edatını kullanmışım. Peki bu iki varlık niye birbirine benzetiyor? Benzetiliyor? Hangi özellikleri ortak? Her iki varlık da kalın olması yönüyle, kalın olması yönüyle birbirine benziyor. O zaman benzetme yönü de kalınlıktır gibi. Bir tane daha örnek yapalım. Küçük kızın parmakları kibrit çöpü kadar inceydi dedim. Şimdi bak önce kendisine benzetileni bulacağım. Soruyorum. İki tane varlığım var zaten. Biri küçük kızın parmakları, bir diğeri de kibrit çöpü. Kibrit çöpüyle küçük kızın parmakları birbirine benziyormuş. Peki soruyorum. Ben küçük kızın parmaklarına neyi benzetiyorum? Neyin kendisini benzetiyorum? Bir cevap yok. Küçük kızın parmaklarına işte kibrit çöpü benziyor. Hayır, böyle bir şey değil. Kibrit çöpü, şimdi bak, keşke kibrit çöpü getirseymişim. Kibrit çöpünü bir hayal edin. Kibrit çöpünün kendisi mi? Bir parmak mı? Parmaklara bir bakın, kendi parmağınızı. Bir de bir kibrit çöpünü yan yana koyun. Hangisi daha ince? Kibrit çöpü daha ince. O zaman en ince olan şey hangisi ise siz onu ona benzetirsiniz. Kibrit çöpünün kendisine neyi benzetirsiniz? Küçük kızın parmakları. Küçük kızın parmaklarını benzetirsiniz.
Kibrit çöpünün kendisine kızın parmaklarını benzetirsiniz. Çünkü ikisine baktığınızda en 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 böyle ince olan ne? Kibrit çöpü. Bir insanın parmağı kibrit çöpü olabilir mi? Hayır, olamaz. Ama kibrit çöpü zaten incedir. Yani kibrit çöpü kadar ince olabilir mi? Olamaz. Ama kibrit çöpü parmaktan her zaman daha incedir. O zaman ince olma özelliğini en çok taşıyan kim? Kibrit çöpü. O zaman kendisine benzetilen kibrit çöpüdür. Peki ben kibrit çöpünün kendisine neyi benzetiyorum? Neyi benzetiyorum? Küçük kızın parmaklarını benzetiyorum. Peki ben bu ikisi arasında benzerlik kurarken hangi edatı kullanmışım? Kadar edatını kullanmışım. Bak ne diyorum? Küçük kızın parmakları kibrit çöpü kadar diyorum. Kadar edatını kullanmışım. Peki ikisinin ortak özelliği ne? Parmak ve kibrit çöpü arasındaki ortak özellik ne? Her ikisi de inceymiş. O zaman benzetme yönümde incelik olur. Evet çocuklar, bu konuda bu kadardı. E, dersimiz bitti. Videomuzun sonuna geldik. Umarım konuyu anlamışsınızdır. Ne kadar çok örnek çözerseniz konu sizin için o kadar daha böyle fazla oturacaktır. Ee, anlamadığınız bir şey olursa yine benimle iletişim kurabilirsiniz. Ee, konumuz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.